Hayırdır birader, ne dedi?
Ya aynı teraneler ya işte Emir. Yok Yiğit'i ikna edin, yok bırakın bu işleri de bilmem ne falan filan işte. Hadi ya kapat, işimiz var bir sürü.
Neden geldik buraya Yiğit?
Burada oturacağız. Eşyalı tuttum. Bir eksik varsa bakarsın.
Burası muhteşem. Çok, çok büyük değil mi ikimiz için?
Ay. Gelenimiz gidenimiz olacak malum. Al. Şunu da al. Kendine bugün gelinlik al.
İstemiyorum Yiğit, sağ ol. Eski çalıştığım yerden halledeceğim, bir iki haftaya dikerler.
Sibel, bak benim canımı sıkma. Al şunu. Yarın evleniyoruz.
Yarın mı? Ya, sen kafayı yedin herhalde.
Al, ne zaman kurtaracaksın beni?
Ya Yiğit daha yer belli değil. Davetli listesi. Ya, belki ailemden birini davet etmek istiyorum.
Ay. Sen hala bunun normal bir evlilik olduğunu düşünüyorsun değil mi? Hı? Sibel gözünü aç. Biz yarın Hakkı Bey'in evinde onun çağırdığı insanların karşısında evleneceğiz, tamam mı? O yüzden sen hiçbir şeye karışmayacaksın. Sadece gelinliğini ayarlayacaksın, tamam mı?
Bana bak Yiğit Efendi. Biz evleniyoruz diye kölen olmadım ben senin.
Hı.
Bak, gerçekten seninle uğraşmak istemiyorum. Bence sen bu enerjini sakla, gelinliğe harca, tamam mı?
Benimle böyle konuşamazsın Yiğit. Ben senin emir verdiğin adamlardan biri değilim.
Ya keşke olsan. Nerede onlar? Hı? Keşke. En azından onların çeneleri senin kadar düşük değil. Heh. Bu arada gelinlik klas bir şey olsun. Tamam.
Klas mı? Ya sen ne anlarsın be klastan? Sen ne biçim bir adamsın? Benim gelinliğime de mi karışacaksın? E, çiçeğim ne renk olsun Yiğit Efendi?
Bence siyah yakışır.
Baş üstüne.
Hı? Ha, bu arada hatırlatayım. Öyle herhangi biriyle evlenmiyorsun. Yiğit Kılıç'la evleniyorsun.
Ay.
Ona göre.
Ben o düğüne çuvalla gelmezsem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.